Herkese merhaba, iyi haftalar. İKON Menkul Haftalık Analizine hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta Cuma günü tarım dışı istihdam, Amerikan tarım dışı istihdam verisi açıklandı. Manşet tarafta tarım dışı istihdam değişimi beklentinin oldukça altında geldi. yüz doksan dört bin olarak açıklandı. beş yüz bin civarlarında bekleniyordu. Bu beklentinin oldukça altında. Ancak ortalama saatlik kazançlar verisinde yüzde sıfır nokta altılık bir veri açıklandı. Bu, e, ortalamaya göre oldukça yüksek. Bu sebepten piyasa manşet tarafın olumsuz gelmesini çok fazla aldırış etmedi. Ortalama saatlik kazançların sıfır nokta altı gelmesi piyasadaki dolar lehine hareketin bir nebze devamını sağladı. Şimdi bu hafta önemli veriler var. Öncelikle e, Salı günü Almanya'dan Z I W Ekonomi Güven Endeksi açıklanacak. Sonrasında çarşamba günü Almanya'dan enflasyon oranları ve Amerika'dan e, yine enflasyon verisi açıklanacak. Amerika'daki enflasyon verisi oldukça önemli. Tamamıyla Fed'in politikalarını ilgilendiren bir veri. O yüzden e, bunu dikkatle takip edeceğiz. Yine aynı gün akşam saat dokuzda Amerikan F O M C e, toplantı tutanakları açıklanacak. E, bu veri Eylül ayındaki kritik toplantının ara notlarını, e, o toplantıda ne oldu, ne bitti, üyeler ne düşünüyor, bunların belki detaylarını öğrenebiliriz. Perşembe günü Amerika'dan üfe verisi ve ham petrol verisi açıklanacak. Bu iki veri de yine önemli. Enflasyon ve petrol stokları, halihazırda petrol fiyatları zaten e, oldukça yüksek e, seyrediyor. E, siz de takip ediyorsunuzdur. Bu yüzden bu veriyi de mutlaka e, takip edeceğiz. E, şimdi fiyatlamalara hemen gelmek istiyorum. Öncelikle e, petrol tarafı. Şimdi petrol tarafında yükselişler e, devam ediyor. Petrolün yükselmesinin e, ana sebepleri var elbette. E, burada tüm dünyada düşen vaka sayılarıyla beraber e, dünya ekonomisinin açılması ve artan talep oldukça etkili oluyor. E, stoklarda bir miktar azalma var. Bununla beraber arz tarafında sıkıntılar var. E, bir başka önemli sebep de kışın yaklaşması ve petrol, enerji gibi ürünlere talebin halihazırda artıyor olması. Tüm bunlarla beraber petrol fiyatları e, oldukça yükseliyor, yani seksen bir dolar seviyelerine geldi neredeyse. E, hemen ham petrolün teknik grafiğine baktığımızda daha önceki videolarımızda Buradaki trend çizgisinin üzerinde kaldıkça yükselişlerin devam edeceğini daha önce söylemiştik, ara ara kar satışları olsa bile. Ancak şimdi biraz e, direnç noktasına geldi. otuz dört seviyelerinden çizdiğimiz trend noktası e, burada bir direnç alanı oluşturuyor. Bu sebeple yani burayı geçebilir mi geçemez mi buna mutlaka e, dikkat etmemiz lazım. Burayı gözlemleyeceğiz. Teknik e, direnç seviyeleri olarak bu iki noktadan çektiğimiz Fibonacci seviyeleri bize direnç noktalarını adım adım gösteriyor. Bakın e, burada çalışıyor. Burayı şu anda test ediyor. Yukarıda seksen iki yetmiş, seksen dört elli ve seksen altı otuz seviyelerini izliyor olacağız eğer buradaki trend çizgisini geçerse. E, petrolün yükselmesi Japon yeni tarafında olumsuz bir etkiye sebep oluyor. E, hemen çok fazla detaya girmeden Avustralya doları Japon yeni paritesine baktığımızda burada petrolün yükselmesiyle beraber son derece hızlı bir hareket var. Yine Kanada doları Japon yeni ta- tarafında oldukça e, sert bir hareketin burada olduğunu e, söyleyebiliriz. E, Amerikan doları Japon yeni tarafında yine elbette burada dolar endeksinin de yükselmesinin etkisi var. Ancak petrol yükseldikçe petrol it, e, ithalatçısı olan Japonya e, sıkıntıya düşüyor ve burada da yine Amerikan doları Japon yeni paritesinde bir miktar e, yükseliş var. Şimdi diğer taraftan Amerikan on yıllık tahvil faizleri yükselmeye devam ediyor. Haftalık bazda baktığımızda bu trend çizgisini izliyorduk. Daha öncesinde test etti, geçemedi, ufak bir geri çekilme ve şimdi tekrardan bu sefer trend çizgisini geçerek yukarıya doğru hareketleri e, gerçekleştiriyor. Artık bundan sonrası önemli. Yani yüzde bir nokta elli beş seviyesinin altına gelmedikçe buradaki yükselişin adım adım devam etmesini bekleriz. E, yani çok tabii artık bu trendi kırdığı için seviyeler daha da e, yükselecektir ama en azından kademeli olarak yüzde bir nokta yetmiş beş ve e, yüzde iki belki yüzde bir nokta doksan beş seviyelerini e, takip ediyoruz. Bu trendin üzerinde kaldıkça buradaki yükseliş baskısı da e, devam edecektir. E, dolar endeksi tarafında hali hazırda yükseliş seyri devam ediyor. E, herhangi bir e, kar satışı yok. E, Geçtiğimiz hafta yükselişler bir miktar durdu ama hala desteklerin bu kırdığı bölgenin üzerinde tutunmaya bakın burada devam ediyor. E, ilerleyen zamanlarda doksan dört nokta otuz beş e, ya da doksan dört nokta elli seviyesi bizim direnç e, bölgemizdir. Burayı kırdığı noktada e, doksan altı seviyelerine, hatta doksan yedi yetmiş seviyelerine kadar çıkabilme ihtimali var. Bu bölgeyi takip ediyor olacağız. Euro dolar tarafında dolar lehine hareket hala devam ediyor. E, ara ara tepkiler var. Tamam ama e, çok da fazla güçlü değil bu tepkiler ve hemen yakınlaştırırsak en azından çok kısa vade için söylüyorum. Buradaki trend çizgisinin altında kaldığı müddetçe dolar lehine baskının Euro dolar paritesinde devam etmesini bekleriz. Sterlin dolar tarafında bir miktar toparlanma var. Ee, kısmen önemli bir ara direnç noktasına geldi bir otuz altı seksen. Ancak seksen dokuz günlük hareketli ortalamanın altında kaldıkça bu tepkilerin geçici olmasını bekleriz ve, e, tüm dünyada olduğu gibi dolar lehine hareket burada da şu an halihazırda teknik olarak, e, devam ediyor. Son zamanlarda tepki gelmiş olsa da. E, orta vadede baktığımızda bu ortalamanın altında kaldıkça yükselişlerin çok da kalıcı, e, olacağını söylememiz teknik olarak zor. Ons altın tarafı oldukça kararsız. E, iyice yatay hareketler var. Geçtiğimiz cuma günü tarım dışı ile beraber bir, e, fake hareket yaptı yukarıya doğru. bin yedi yüz yetmiş ikiyi test etti ama, e, çok kararsız ve yatay bir mumla kapattı. Dolayısıyla Amerikan on yıllıklarındaki baskı, tekrardan şu şekilde göstereyim. Buradaki yukarı doğru hareket devam ettikçe ons altın tarafında baskının da devam etmesini bekleriz. E, ons gümüş ta-, tarafında da yine, e, bir değerli metal olarak baskı devam ediyor. Burada da, e, son günlerde bir miktar yatay ve kararsız hareketler var. Ancak zaten kendi içerisinde yirmi üç nokta on beş, e, direncini daha önce test etti, geçemedi. Burada belki bir, e, ters omuz baş omuz formasyonu söz konusu olabilir. Bir tepki gelebilir ama buradan gelen, şuradan çizdiğimiz trend çizgisi şu anda direnç görevi görüyor ve bu kırılmadıkça buradaki, e, tepkilerin de kalıcı olması elbette zor. Bu trend eğer kırılırsa yukarı yönlü hareketlerin devamını elbette bekleyebiliriz ama şu an için yukarıda, e, yirmi üç on beş, e, daha da yukarıda yirmi üç yetmiş üç seviyesini izliyor olacağız. Aşağıda da gün içerisinde ilk desteğimiz yirmi iki on, yirmi iki on iki seviyeleri olmaya devam edecek.
S and P tarafı Amerikan borsalarından burada da, e, geçtiğimiz hafta yüz elli günlük ortalama üzerinde tutunmayı şimdilik başardı ve bu tepkiyle beraber kısa vadede takip ettiğimiz sekiz günlük ortalamanın üzerine çıktı. Şimdi çok kısa süreli bakıyorsak eğer sekiz günlük ortalama üzerinde tutunabilirse, bu durum devam ederse, e, kısa vadede yukarı yönlü tepkilerin devam etmesini bekleyebiliriz. Ama burada da bizi elli beş günlük ortalama direnç olarak karşılıyor. Dolayısıyla aslında bu bölgeyi biraz nötr olarak da alabiliriz. elli beş günlük ortalamanın üzerine çıkarsa yukarı yönlü hareketlerin devam etmesini, e, teknik olarak bekleyebiliriz. Bu biraz daha kalıcı olacaktır bu durumda ama elli beş günlük ortalamayı aşamazsa, e, bu dar bölgede sıkışan hareketleri izliyor olacağız. sekiz günlük ortalamanın altında geldiğinde tekrardan yüz elli günlük ortalama ve yüz elli günlük ortalamayı eğer aşağı yönde kırarsa bu sefer iki yüz günlük ortalamayı izliyor olacağız. O yüzden bu bölge halihazırda elli beş ve sekiz günlük ortalamalar arasındaki bölgeyi mutlaka, e, bu hafta içinde takip ediyor olacağız. Son olarak, e, dolar T L. Burada halihazırda yükseliş eğilimi devam ediyor. Buradaki hareketi sekiz günlük ortalamayla takip ediyoruz. E, dolar T L için şu anda diyebileceğimiz tek durum sekiz günlük ortalama üzerinde kaldıkça yükseliş, e, yönlü hareketlerin bir miktar devam etmesini, e, öngörebiliriz. Ama sekiz günlük ortalama günlük mumlar ile kırılırsa bu sefer, e, yön Türk lirası lehine dönebilir ve ilk başta sekiz seksen sekiz, burası sekiz günlük ortalamaya denk geliyor ve daha da aşağıda sekiz yetmiş dokuz, sekiz altmış dört bölgelerine doğru bir geri çekilme, e, söz konusu olabilir. Videomuzdan şimdilik bu kadar. E, hem geçtiğimiz hafta olanları, bu hafta olacakları ve fiyatları değerlendirdik. IKON Menkul olarak herkese bol kazançlar diliyoruz.